Merhaba değerli izleyiciler, Ahmetanıtım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere İstanbul Esenyurt Çınar Mahallesi'nde bulunan iki artı bir daireyi tanıtacağım. Bu daire iki artı bir olmasına rağmen bayağı geniş bir daire arkadaşlar. yüz on metrekare brüt, yüz metrekare net. iki artı bir daireye göre güzel bir büyüklük. Şimdi bu dairenin iç tasarımı çok hoş. İç tasarımını çok beğendim. Genişlik güzel, içerisi parlak, duvarlarda kullanılan desenler, parkede kullanılan desenler vesaire hepsi çok güzel. Artı olarak dairenin bulunduğu konum güzel arkadaşlar. Etrafınızda hemen hemen aradığınız her şey mevcut. Ee, otobüs durakları var. Yürüme mesafesinde aşağı indiğinizde varabileceğiniz otobüs durakları mevcut. Aynı şekilde otobüs, bir tane otobüsü atlayıp metrobüs durağına da varabiliyorsunuz. Taksi durakları var. Eğitim bakımından da hiçbir sıkıntısı yok. Çevresinde anaokulu, ilkokul, ortaokul, İmam Hatip, okul öncesi bile mevcut. Aynı şekilde sağlık içinde uzaklaşmanıza hiç gerek yok. Etrafında eczaneler ve hastaneler mevcut. Evinizden aşağı terliklerle inip market alışverişinizi yapabilirsiniz. Çünkü hiç uzaklaşmanıza gerek yok. Hemen dibinizde birçok market mevcut. A yüz bir olsun, BİM olsun, Şok olsun, Irmaklar olsun. Dediğim gibi daire bayağı geniş arkadaşlar. Burası dairenin salonu. Salonun ne kadar geniş olduğunu görüyorsunuz. Tavanda kullanılan desen bu arada çok hoş. Çok böyle marjinal, güzel gözüküyor. İçeriye giren ışığı da görüyorsunuz. Bayağı parlak, aydınlık bir salon. İki tane kalorifer var. Mutfaktan direkt balkona çıkış yapabiliyorsunuz. Bu arada sol tarafta gördüğünüz balkon kapısı. Mutfağın genişliği güzel. Mutfakta kullanılan tasarım güzel. Tavandaki aydınlatmaları görüyorsunuz. İçerisinin ne kadar aydınlık olduğunu görüyorsunuz. Burası balkon. Balkon geniş bir balkon değil fakat çok dar bir balkon da değil. Yazın pencereleri açıp oturur. Kışın da pencereleri kapatıp oturabilirsiniz. Hatta kışın burayı depo bile yapabilirsiniz. Birinci odaya geldik. Birinci odanın da ne kadar geniş ve parlak olduğunu görüyoruz. Tasarım olarak çok güzel. Bir tane kaloriferi var. Resmen duvarın yarısını kaplayan iki tane penceresi var. Salonun diğer açıdan çekilmiş fotoğrafı. Burası dairenin koridoru arkadaşlar. Direkt gözümüz tavandaki desene çarpıyor, tasarıma çarpıyor. Çok hoş bir tasarım. Aydınlatmalı bir tasarım. Hemen yanında iki tane aydınlatma daha var. Geniş bir koridor. Banyoya geldik. Banyo aynı şekilde bayağı geniş. Hani iki artı bir daireye göre fark ettiyseniz odalar geniş, banyo geniş, salon geniş. Ee, banyoda kullanılan tasarım güzel. Üst tarafta görüyorsunuz pencere var. İçerisini rahatlıkla havalandırabilirsiniz. Duşakabini mevcut. Koridorun tam tersinden çekilmiş fotoğraf. Bu kapıdan eve giriş yapıyorsunuz. Karşınıza böyle bir manzara çıkıyor. İç açıcı, huzur verici. Dediğim gibi yüz on metrekare brüt, yüz metrekare net, iki artı bir, bina beş ila on yıl arası, bulunduğu kat üç, bina beş katlı, ısıtması doğalgaz kombi, bir tane banyosu var, bir tane balkonu var, İçerisinde eşya yok, kullanım durumu boş, site içerisinde değil, kimden? Sahibinden arkadaşlar. Bu dairenin fiyatı iki yüz otuz dokuz bin T L. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın aynı saatte görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.